Evet, biz kalbi duyduk, çok sevindik, neşeyle karşıladık. Bundan sonra biz tekrar kan idrar tahlili takiplerini yapıyoruz, mikroorganizma taramalarını yapıyoruz. Ben daha sonra hastalarımı bir 3 hafta, yuvarlak 3 hafta sonra çağırıyorum. Yani 6-7 haftalıkken ben kalp atışını duydum. 2-3 hafta sonra tekrar çağırıyorum. Bunun iki sebebi var. Bir, maalesef 5 gebelikten birini kaybediyoruz. Yani kalbi ilk duyduğumuz zamandan itibaren 5'te bir hastada biz boş gebelik, ölü bebek bunları yaşayabiliyoruz. Bunu erken dönemde tanımlayabilmek amacıyla bir ayı doldurmadan yuvarlak 2-3 hafta içerisinde hastayı çağırıyorum. İkinci önemli sebebi, genetik tarama testlerini hastaya anlatmak istiyorum. Önden bilgi vermek istiyorum. Oturup evde kendisi araştırsın. Eşiyle bu testleri yaptırıp yaptırmama konusunda birlikte karar versinler diye tekrar yaklaşık 10. haftalar civarında hastamı görmek istiyorum.